AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçimlerinin hayırlı olmasını dileyerek on üçüncü Cumhurbaşkanı'nın Recep Tayyip Erdoğan olacağını söyledi.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili seçimleri öncesi açıklamalarda bulundu. AK Parti'nin yirmi bir yıllık iktidarı döneminde yapılan çalışmaları anlatan Milletvekili Zülfü Demirbağ, seçimlerin hayırlı olmasını diledi.
Ayakları sallanan yedili masanın ortak adayı Kılıçdaroğlu arasında bir seçim gerçekleşecek. yirmi bir yıl önce hayal dahi edilemeyen devasa hizmetleri hayata geçirmeyi başaran ve duruşuyla dünya Müslümanları ve mazlum insanların takdirini kazanan Cumhurbaşkanımız inşallah on dört Mayıs akşamı bir yıl öncesinden itibaren vurguladığım gibi yüzde elli üç bandında oy alarak bin dört yüz elli üç sevincini yaşatacaktır. bin dokuz yüz doksan dört iki bin yirmi üç yaklaşık otuz yıllık süreçte bir taraftan İstanbul'u yaşanabilir bir kent haline getirirken diğer taraftan da yirmi bir yıllık merkezi yönetimde düble yollar, otoyollar, her ile üniversite, havaalanları, tüneller, köprüler, şehir hastaneleri, hızlı tren, toplu konut gibi hizmetlerin yanında özellikle savunma sanayinde dünyanın dikkatini çeken üretimlerle kırk yıldır ülkemize büyük acılar ve sıkıntılar yaşatan P K K terör örgütünü bitme noktasına getirirken Recep Tayyip Erdoğan karşısında bütün Türkiye düşmanı odakların ve terör örgütlerinin açıkça desteklediği yalan, iftira, algı yönetimi eksenli siyaseti kendisine şiar edinen bir zihniyete ve yönetim anlayışına Necip milletimiz geçit vermeyecek. Ve inanıyorum ki milletimizin dua ve güçlü desteğiyle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan on beş Mayıs sabahı on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak Necip milletimizi Türkiye yüzyılı hedefine emin adımlarla taşıyacaktır.